Arkadaşlar merhaba. Hardcore serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. En son madene gidip set ve item olmuştuk. Yani şu itemleri yapmıştık. Bugün ise birazcık evi güzelleştirmek ve ağaçlandırma çalışması yapmak istiyorum. Şu an akşam, birazcık yaratık avlayabiliriz aslında. Kemik lazım olabiliyor. Creeper'ı patlatalım orada ama öyle bir timing yakaladı ki. Tamam. Şu direkt oyundan çıktığım için video bittikten sonra bunlar böyle kalmış. Buraları bu dağ falan temizleyebiliriz aslında. Şu fideleri de kıralım. Ama sen fazla kaşındın dostum. Tamam. Daha orada ilerisinde çok yaratık var. Creeper var. Daha korkutucu olanı. Ben bu nasıl oluyor aga? Yaprağın içinde su bir kalmış. Ya da şu an yağmur yağıyor. Ama lunardan dolayı görmüyor olabiliriz. Büyük ihtimalle öyle bir şey oluyor şu an. Tamam. Ağaçlandırmayı o yaptığım kısımdan itibaren devam etmeyi düşünüyorum. Bir boy böyle gitsin. Domuzları da havucumuz var aslında. Tamam, havucumuz var aynen. Onları rahatla öldürmezsek onları çoğaltabiliriz. Bu arada burada balkovanı da varmış. Kum da kazarız bu bölüm birazcık. Camdan şişe yaparız. O balları toplayalım. Çünkü hayvanlar şu an burada temelli kalacağımız için, yerleşik hayata geçtiğimiz için onları çoğaltmak istiyorum. Ama şimdi bu kadar ağaç temizlemesi yeter bence. Demirden kürek yapıp birazcık şey yapacağım. Oo, evimizin içinde creeper var. Dışında da var. Meşale lazımmış arkadaşlar. Tabii her ne kadar biz parlak görsek de oyun içinde. Şuradan başlayalım temizlemeye. Evet, sıkıntı değil. Evin içindekini nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum. Tamam. Şimdi birazcık kömür alıp etrafları birazcık aydınlatalım. Çünkü biz dediğim gibi biz böyle görsek bile oyunda buralar karanlık. Aslında sürekli parlaklığı kapatabilirsin de. Heh, tamam. Madene inersek belki kullanırız. Şu kadar yeter gibi. Bir yatalım. Evet, yine acıktık. Yemek ihtiyacımız olacak. Şuradan bir tane bu demir alalım. Küreğimizi yapalım. Yakın. Aynen şunları alalım ya, bir şey olmaz. Zaten bir tane balkovan olduğu için fazla çıkacağını düşünmüyorum. Ama bu kadar yeter. Şeker kamışları büyümüyor. Anlamadım neden büyümüyor. Acaba toprağa diktiğimiz için mi? Ondan olabilir. 62 tane odun toplamışız. Çok iyi. Şimdi birazcık hayvanlar yukarıda kalmış. Yukarıya bakacağım. Önce şuradaki fidanları toplayalım. Elma da çıkmış. Güzel. Bayağı bir fidan çıktı arkadaşlar. Orayı komple bir ormanımsı bir şeye dönüştürebiliriz. Tamam.
Suyun üstüne de öyle bir alan yapabiliriz ama çirkin duracağını düşünüyorum. Evin yanında olması daha hoş. Şimdi şöyle bir boy yapabilirsek yapamayacağız. Okey. Şuralara koyarız biz de. Şöyle. Şurayı kırsam mı ya? Çok çirkin ve büyük. Bu arada oyuna ilk başladığımız yerdeki o kış biyomuna gidip köpek de evcilleştirmeyi düşünüyorum. Birazcık yeterli kemiğimiz olsun. Önceki bölümde havuçlara kullandım. Bir tane havucu olduğu için çoğaltmak için hızlıca. Ondan ötürü kalmadı kemiğimiz. Eğer çoğalırsa o şeyleri almaya gideceğiz. Orada köpek illaki vardır. Kış biyomu. Ağaç çekmeye devam edebiliriz. Belki ilerleyen zamanlarda daha uzak bir yere taşıyabiliriz bu ağaçları. Buralara ekmeyeceğim. Çünkü şu anlık gerek yok. Camlarımız şiştiyse birazcık alalım, şişe yapalım. 6 tane yeter diye düşünüyorum. Çünkü çok çıkacağını da sanmıyorum açıkçası. Daha önce hiç bardak, cam şişeyle bal almadım. Bir kozadan ne kadar çıkıyor? Kovandan mı? Ne denir? Evet. Nasıl alıyoruz? Sanırım bu dolmamış arkadaşlar. Buna mı saatlik yapacağız? Bu dolmamış olabilir. Bu evet dolmamış. Bu bizim envanterimize dursun. Biz ise ne yapalım? Şimdi odunumuz var. Şu karşıya da bir şey yapabiliriz. Köprü gibisinden buradan. Buradaki şeylerimiz büyümemiş. Şeker kamışlarımız büyümüş. Onları bir tık toplayalım. Ve devam edelim buraya ekmeye. Tamam. Küreğimiz bitmiş neredeyse. Baltamız da bitmiş yeni yapmamıza rağmen. Evi genişletebiliriz. Hatta bu bölüm bir evi genişletelim. Şuraları birazcık daha toparlayalım. Ya da doğaya ayak mı uydursak? Şura hariç. Burayı kırdık desek. Evet, bize huş ağacı lazım. Huşumuzu buradan toplayalım. Daha sonra fidandan ekelim çünkü huş kalmadı görünür taraflarda. 20 tane yeter mi bilemem. Bunları hemen dikelim, koyalım, belki ardından çıkar. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şimdi şuradan bunların hepsini yapmayalım da şöyle şöyle yapsak. Kaç oldu? 4 blok. Buradan da aynısını yapsak. 2, 3, 4. Şu dursun. Şu köşeye bir tane huş gelse şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Şöyle o yerleri kazarız daha sonra. Burayı da aynı şekilde yapalım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmuş. Diyor. Ha, şuradan sonra 5. Tamam. Buranın altı kazılacak illaki. Doğaya ayak uydurma olamadı. Şuraya şöyle yapsak daha sonra buraya yapıp kapatabiliriz evin aslında. Hatta belki tam şurasından şöyle çıkıntı yaparız. Bu taraftan giriş gibi olur. Tamam. Basitçe bu şekil olacak. Şimdi zemini şöyle olsun.
Yani burayı bir tık aşağı indirelim. <clears throat> Burayı illaki kıracağız. Şimdi ben taştan yapmak istiyorum. Çünkü demir balta daha güçlü olduğu için o kalan 3 şeyi demir balta yapmak için kullanacağım. Kazmaya devam edelim. Yerleri huştan yapmışız. Buralar huş olacak bu arada kazdığım yerler. Şimdi bir yeri bir kat daha kazacağız ama önce şurayı aşağı indirelim. Aynı şekilde şuralara da iç taraftan yapsak yeter bence. Bize huş gerekecek yine. Toplayalım. Abi çok az çıkıyor bunun. Ha tamam. Güzel. <laughs> Şunların yerine huş koyacağım. Çünkü huşa ihtiyacımız var şu anda. Hatta şuraya da şimdilik koyalım. Bir yatalım. Sabah olsun. Etrafı toparlayalım. Camlarını koyalım. Evi bitirelim. Huş koymak şu an bu olanları koyalım. Evin içinden gözükse yeter. Şimdi bayağı bir huşun şeyine ihtiyacımız olacak. Evet, bu kazdığımız şu zemin komple huş olacak. Burası da aynı şekilde. Yine acıktık. Yine yiyelim. Huş cidden ihtiyacımız çok fazla oldu. Gidip orada var mı diye bakacağım. Ama cam yeter mi diye düşünüyorum. Şu an yetmeyebilir. Biraz daha pişirelim. Kazalım. İnce cam yapacağım. Büyük evi. Şimdi bakalım huş kalmış mı? Evet var. Güzel. Ben bayağı uzakta var sanıyordum. Buradaki fidanları da alırız. İşimiz bitince. Burası da açılmış olacak. Burayı belki full huş yapabiliriz. Baltam bitmek üzere. Şimdi şöyle bir yapalım. 64 tane yetmez. Şu iki ağacı da kıralım. Büyük ihtimalle yetecek. Tamam. Bakalım bal var mı? İçine giriyorlar ama bal yapmıyorlar. Anlamadım ki. Acaba bu şişe değil de kovayla mı alınıyordu diye düşünmedi değilim. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi şunları döşeyelim bakalım. Evet, bistek bitti. Şura nasıl yapalım? Şöyle olsun o zaman. Madem ne yapalım? Şunu bir tık daha yükseltelim ya. Madem şey yapacağız. Üst seviyeye çıkmış oluruz. Tamam. Şimdilik bitti. Şurada huş çıktı mı? Çıkmadı. Camlarımızı yapalım o zaman. Tavanımızı kapatırız. Camlar okey. Baltamız kırılacak. Hemen onun yenisini yapalım. Tamam. Aa, baltamız kırıldı. Tamam. Şöyle düz bir şekilde çatısını kapatalım şimdi. Şey olanları kırmayacağım bu arada. Yanlış koyduklarım çok uğraşıyor çünkü yumrukta. Daha sonra çıkarsak buraya kırarız. Onu kıralım. Bu ne olmuş böyle ya? Burayı böyle yapalım, yukarıdan çekeriz. Gene kırıyoruz yani her türlü. Allah Allah. Baltayı yapalım arkadaşlar artık. Kırıldı zaten, eziyet çekiyoruz. Bir sürü toprak var. Şunları şuraya atalım. Bunu at, cam at. Torçu ver. Baltayı kırdık. Tamam. Şimdi bir kapı yapalım. Aslında kapımız vardı bu tarafta. Ben o kapıları yaktım, evet, şimdi hatırladım. Şimdi şuraya bir tane koyabiliriz. Burayı yine böyle kalsın. Burayı yükseltmeli bir yer yaparız. Burayı da şöyle koyduk mu? Odun yetmedi yine. Şaka gibi. O zaman camdan yaparız orayı.
İçeri alalım. Tamam. Şimdi biraz daha huşa ihtiyacımız var. O huş da neden derseniz merdiven basamak yapmak için. O ağaç ne böyle ya? Niye öyle çıktı ki? Neyse şuraya gidelim. Oh, kapıları yapalım. Kapıları demişim. Kapıdan kastım basamak olacaktı. Şuradaki kırdığımız huşların da eğer burada varsa ki nerede kırdığımı unuttum. Hiç şey düşmemiş. Şurası kötü duruyor ya. Ne yapsak? Aa, şimdi biraz götürüsü oldu. Oraları da yapalım ya. Hoş <laughs> yapamıyoruz. Bak. O zaman şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şöyle. Bunları aşağı koyuyoruz. Tamam. Evet. Bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Evi genişlettik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.